Için millete ortak ve bir azim ve mücadele duygusu verebilecek milli bir marş üzerinde konuşulmaktadır. 1920'nin son aylarında meclis kararıyla bir yarışma düzenlenir. Fakat Akif yarışmaya katılmaz. Zira yarışmanın bir para ödülünün olması Akif'e doğru gelmemiştir. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey'in ricasıyla Akif yarışmaya katılmayı kabul eder. Fakat para ödülünün şehit yakınlara verilmesi Akif'in yarışmaya girmek için tek şartıdır. Böylelikle Mehmet Akif milli bir marşın güftesini yazmak üzere Taceddin Dergahı'ndaki odasına kapanır.
Sevr mağarasına sıkışmış iki yoldaştık. Hicret gününde alemlerin efendisi Hazreti Ebu Bekir'i endişe içinde görünce sordu. Ya Ebu Bekir, neden korkuyorsun? Hazreti Ebu Bekir, efendim, dışarıda etrafımızı müşrikler sarmış. Size bir zarar gelmesinden korkuyorum deyince Aleyhisselatu vesselam buyurdu. Korkma ya Ebu Bekir, korkma. Çünkü Allah bizimle beraberdir. Ey Nazlı Hilal, sen de korkma. Korkma çünkü Allah bizimle beraberdir.
Korkma, korkma,
korkma, sönmez bu şafaklarda yüzer. Al sancak sönmeden yurdumun, yurdumun, yurdumun.
Üstünde tüten
en son ocak.
O benim,
o benim, o benim milletimin yıldızı parlayacak.
O benimdir,
o benimdir, o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Üstüne mukaddes cihad ilan edilmiştir. Sevkiyat var! Sevkiyat var!
Ah ah! Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşlardaydım. Mukaddes cihat dediler, Galiçya'ya çağırdılar. Sina'da, Süveyş'te vuruştuk. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çölünde kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. Yerime oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak.
Hepiniz mi?
Hepimiz!
Çanakkale!
Çanakkale!
Gelemediğim için üzgünüm oğlum. Salih'im.
Yavura biz yeteriz baba. Biz yeteriz.
Yerimi dolduracaksın Salih'im.
Benden sonra da oğlum baba. Oğullarımız.
Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız.
Düşmana mezar olacak toprağımız.
Sen hiç meraklanma baba. Mevzileri boş bırakmayacağız. Sen rahat ol.
Allah yardımcınız olsun. Benim için de kurşun sık gavura. Ah ah rahmetli. Sağ olup da göreydi idini. Git artık, gecikme.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun. Hepinize uğurlar olsun. Düşmanı def etmeden geri dönmeyin. Bundan sonra eviniz yok, köyünüz yok, aileniz yok. Her şeyinizle cephenin malısınız. Uğurlar ola.
Çatma!
Çatma kurban olayım. Çehreni ey nazlı yar, kahraman ırkıma bir gül ve bu şiddet bu celal.
Sana olmaz!
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır! Hakkıdır! Hakkıdır!
Hakka tapan milletimin istiklal, istiklal, istiklal. Komutan geliyor. Dikkat!
Nasılsın asker?
Sağ ol!
Senin adın ne asker?
Mustafa komutanım.
Yaranın durumu nedir?
Yaramın büyük mü yok. Vatan kurtulacaksa kol da bacak da feda olsun komutanım.
Peki asker, geç yerine. Senin adın ne asker?
Emin ol komutanım.
Kaç kardeşsin asker?
İkisi erkek, dört kardeşiz komutanım.
Nasıl olsa iki kardeşin daha varmış. Terhis belgeni verip gönderelim seni.
Olmaz komutanım.
Niçin asker?
Ben küçükken babam Balkan Harbi'nde şehit oldu. Ama artık sıra bende. Ailemiz huzur içinde yaşayabilmesi için ben de şehit olmaya hazırım komutanım.
Geç yerine asker. Senin adın ne asker?
Hasan komutanım.
Evladım, saçların neden kırmızı?
Evden ayrılmadan önce anam saçıma kına yaktı. Neden yaktığını da bilmiyorum komutanım.
Ailene yazdığın ilk mektupta bunu sor asker.
Emredersiniz komutanım.
İstirahat et.
Sağ ol. Mert arkadaşım gel. Anama mektup yazalım. O benim okuma yazmam yok.
Sevgili anacığım, babacığım. Hasretle ellerinizden öperim. Beni sakın merak etmeyin. Ben burada çok iyiyim. Anacığım, beni buraya gönderirken kafama kına yaktın ama arkadaşlarım burada benimle dalga geçiyorlar. Komutanım sebebini soruyor. Tek cevap gönderirsen sevinirim. Beni sakın merak etmeyin. Allah yardımcımızdır. Sağlıcakla.
Ben ezelden beridir. Ben ezelden beridir hür yaşadım.
Hür yaşarım.
Hangi çılgın, hangi çılgın, hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam kaşarım.
Allah aşkına! Peygamber aşkına! Vatan aşkına! Durun yiğitlerim, hücum!
Mektuplarınız geldi yiğitlerim. Memleketlerinizden haber var. Ahmetoğlu Ali.
Şehit!
Velioğlu Ömer.
Şehit!
Abdullahoğlu Hasan.
Şehit! Getir bakalım Kınalı Hasan'ın mektubunu. Aslanım daha dün şehit oldu.
Oğlum, ey gözümün nuru Hasan'ım, kınalı kuzum, köyümüzde rahat rahat oturalım da vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anan isem beni ve seni Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni besledi. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Sen bu ailenin seçilmiş bir kurbanısın. Hasan'ım, söyle komutanına bizim köyde kurbanlık ayrılan koyunlar kınalanır. Ben de seni evlatlarımın arasından vatana kurban adadım. Onun için saçını kınalamıştım. Kınalı kuzum, Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler rahmetle anacaktır. Gözlerinden öperim. Anan Hatice.
Anam yakmış kınaya adak diye ben bu vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye, kumandanım ben İsmail doğmuşum. Aslan kesilir siperlere doğmuşum. Ben bu vatan için kahraman doğmuşum. Ta kalü beladan kurbanlık koç olmuşum. Kumandanım ben İsmail doğmuşum.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu, iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Komutanım, müfreze gemi buraya geliyor. Namluyu da bize çevirmiş.
Komutanım, çakalım mı bir mermi? Kıyın kıyın yaklaşıyorlar.
Olmaz öyle onbaşı. Mevzimizin dışında cephanemiz azdır. Birkaç fersah daha yaklaşsın, öyle atış yaparız. Şu siperleri güçlendirin.
Tut çavuşum, siperleri taşıyalım.
Gemi menzile giriyor. Her an atış yapabilir, dikkat!
Komutanım, üzerimize geliyor.
Siperleri atın. Ah! Sağ kalan var mı? Hayatta olan var mı?
Komutanım, komutanım, ben iyiyim. Mehmet Çavuş, Mehmet Çavuş.
Diğerleri nasıl Seyit?
Maalesef komutanım.
Ben ağır yaralandım. Benden hayır gelmez artık. Yaklaşan gemiyi kıyıdan uzak tutmamız lazım. Bak bakalım. Topta hasar var mı? Mermi yolu çalışıyor mu?
Komutanım, top tamam ama mermi yolu hasar almış.
Hay Allah! Mermiyi nasıl süreceğiz namluya?
Ben sürerim komutanım.
Olmaz Seyit! O mermi 280 kilo.
Denerim komutanım. Allah'ım sen bana güç ver. Şu kafir karşısında aciz bırakma. Kuvvetini bizden esirgeme. Ya Allah!
Ey koca Seyit! Allah'ım! Sen ne büyüksün! Ey koca Seyit! Allah'ım! Şükürler olsun sana!
Arkadaş! Arkadaş! Yurduma! Alçaklar! Alçakları uğratma sakın! Siper et gövdeni! Gövdeni siper et! Dursun bu hayasızca akın doğacaktır. Sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın, yarından da yakın.
Diz vursun, yer inlesin. Dağlar selama dursun. Dönsün meydan içinde, şöyle bir bıyık vursun. Gümüş saplı yatağan şal kuşakta ışlasın. Efeler pusatlandı. Haydi savaş başlasın.
Çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Deste yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Vitesde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yalısı. Ciğerime.
Bayrağı değil.
Bu iş olmadı dostum.
Buralar artık bizim.
O halde paçavranın orada işi ne? İndir çabuk şunu oradan, gözüm görmesin.
Hey Yunan evlatları! Ne yapıyorsunuz burada?
Sen karışma ihtiyar. İşine bak.
Ulan ayıp değil midir? 3 asırdır gölgesinde yaşadığınız bayrağı. Allah'tan utanın. Ayıptır, ayıp.
Sana karışmayacak ihtiyar. İşine bak.
Ne oluyor lan burada?
Hasan Tahsin?
Hasan Tahsin mi? Sen şu hain gazeteci değil misin?
Hasan Tahsin benim de. Siz kimsiniz?
Karavil, indir çabuk şunu oradan, gözüm görmesin.
O bayrağa sakın dokunma asker. Dokunursan seni öldürürüm. O bayrak 600 yıldır orada asılı. O bayrağa Osmanlı bayrağı derler. Onu indirmeye kimsenin gücü yetmez.
Ne? Osmanlı mı? Ha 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 gazeteci. Osmanlı bitti. Osmanlı tufan nerede Osmanlı?
Osmanlı mı? Al sana Osmanlı. Yavrular size. Baba, baba iyi misin?
Yavrular sizi.
Bu bayrak Türk bayrağıdır. Ya göklerde dalgalanır ya da bir şehidimizin üstünü örter.
Yola önceden önceden.
Elif kadın, bu ne hal? Hanidir senin kocabaş? Şu haline bakmadan kendin mi koştun kanıya?
Aha! Sorma Fatıma nene. Kocabaş öldü. Baktım cephane geride kalır. Ne yapsın? Askerler mermisiz mi kalsın?
Olmaz öyle Elif kadın. Ben yükümü boşalttım, sana yardım edeyim. Beraber yolalım cephe. Bak hava bozuyor hem de. Tez kavuşuruz de hadi.
Eyvah nene! Yağmur düştü. Eyvah ki eyvah! Mermiler sızlanacak. Ne yapalım?
Dur Elif kadın, ne yaparsın? 2 aylık bebeği bu yağmurlu açıkta koyma.
Ne yapalım Fatıma nene? Şuncacık battaniyeden başka neyimiz var?
Bebek hasta olacak. Allah korusun.
Ne yapalım Fatıma nene? Bu mermiler cepheye varmazsa bin yavru ölecek. Belki bir yavru gider, bin yavru kurtulur. Gerekirse canımız gider, yavrumuz gider, bir vatan kurtulur.
Ruhumuz senden ilahi. Şudur.
Kemal Erzurum'a geldi. Biraz sonra sana teşrif edecekler.
Kazım Paşa da yanındaymış. İstanbul'dan da havadisler getirmişler.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Paşalar geliyor. Dikkat!
Efendiler, İstanbul'dan geliyorum. Payitaht ve İstanbul işgal altında. Padişahla bizzat görüştüm. Bu işgalden kurtulmak İstanbul hükümetiyle mümkün değildir. Anadolu'da büyük bir kurtuluş mücadelesi başlatmak gerekiyor. İşgal altında kalan bir milleti yine onun azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Efendiler, manda himaye edenler var, asla!
Asla!
Manda himaye kabul edilemez.
Kabul edilemez.
Ey bu milletin yiğit evlatları! Düşmana karşı topyekün bir mücadele için acilen milli bir ordu kurulması gerekiyor. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez.
Bölünemez.
Bu yüce topluluk karşısında bütün dünyaya haykırıyorum.
Bize reva görülen bu zillete boyun eğmeyeceğiz.
Eğmeyeceğiz.
Gerekirse kanımızın son damlasına kadar savaşarak hürriyete kavuşacağımıza and içiyoruz.
And içiyoruz, and içiyoruz, and içiyoruz.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan, dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi, hepsi, hepsi helal. Ebediyet! Ebediyet! Sana yok! Sana yok! Irkıma yok izmihlal! Irkıma yok izmihlal! Hakkıdır! Hakkıdır! Hür yaşamış bayrağımın hürriyet! Hakkıdır! Hakkıdır! Hakka tapan! Hakkıdır! Hakka tapan milletimin istiklal! İstiklal! İstiklal!
Ben Mehmet Akif Ersoy. İnsanlarımızın kanlarını ve dahi canlarını verdiklerini gördüm. Ben İstiklal Marşı'nı böyle bir anda yazdım. Balkanlardan dönen askerlerin Çanakkale'ye koştuklarını, Çanakkale'den dönen askerlerin ise Kurtuluş Savaşı'na koştuklarını gördüm. Yanık et kokularını, barut kokularını, kan kokularını burnumda değil kalbimde kokladım. Savaşın bütün adilliklerini ve kötülüklerini kalbimde duydum. Ey Türk evladı! Bunları unutma, unutturma.
Programımız burada sona ermiştir. Sessizce dinlediğiniz için teşekkür ederiz.